Yeni bir bölümle, yeni bir dükkanda hepinize merhabalar. P C Building Simulator devam ediyor efendim. Bu gene mavi ekran verdi, çıldıracağım. Mavi ekran neden verir? Düşünelim, RAM sıkıntı olabilir. G P U'muz sıkıntılı birazcık. bir altmış beşin üstüne çıkartmayın diyor. Ya X M P aç işte. Şu an kaçta çalışıyor? dört bin lira. dokuz yüz seksen Ti takılı sekiz gigabayt RAM var. Acaba RAM'de mi sıkıntımız var ya? RAM... Şöyle bir RAM takalım mı? Bir de öyle deneyelim. Yani anakart... Gidelim gelelim bakalım. Yarın olsun mu? Evet, nerede kalmıştık? Hemen devam edelim. Siparişlerimiz geldi. Anakart arızası olan bir tane arkadaşımız vardı. Şu arkadaş. Hemen anakartını takalım bunun. Bu bozuk zaten. Bunu beş dolara sat. İyi bari, bozuk parçalar da artık para ediyor. Yani o güzel bir şey. üç kuruş beş kuruş en azından kargo parasını ka-, ka-, şey yapıyoruz. Karşılıyoruz. Aslında bize kargo parasını ücretsiz falan yapmaları gerekmiyor mu abi ya? Deli gibi alışveriş yapıyoruz oradan. Bizim tedarikçimiz kim acaba? Ya bir dakika, bunun RAM'i de mi sıkıntılı? Ha yok, sıfır RAM takacaktık herhalde buna. üç bin megahertz. Hiç emin olmamakla beraber taktım şu an. Umarım doğrudur. Hemen kablolamamızı, kablo, kablolamamızı, kablolamamızı konuştum sonunda ya. Yapıyoruz. Ve artık bunda sıkıntı kalmadı. Aynen, sadece eksik kablolar diyor. Ne çok kablo varmış ya.
Güzel kablolama yaptık ama sevdim. Oo, R G B'si varmış ya. Süper. Bunu da hallettiğimize göre buraya koyalım. Şimdi bu arkadaş kaç test aldı? Okey. Bu da bitti. Bunun da parçalarını taktık mıydı? Finito. Abi sen de yeni parçalar bilmem taktık mı taktık. Bunu alamıyoruz. beş, dört yıldız istiyor. Bizim yıldızımız düştü yanlışlıkla birkaç tanesini şey yaptık diye. Ee, bunda da bir sıkıntı var diyor. Tamam. Hız aşırtma mı istiyorsunuz? Tamam, gönder gelsin. Tamir edilmesi gerekiyor. Okey, gönder gelsin. Kabul ettik. Cooler Master yeni sıvı soğutmalar ve beş yüz yetmiş Overclock Edition ekran kartlarımız gelmiş efendim. Yeni bir güne merhabalar. Fatura ödeme günü gelecek. Ya iki gün geçtik yanlışlıkla. Fazladan tıkladık. Benim mouse bozuk olduğu için fazladan tıkladık. Neyse, sağlık olsun. Sağlık olsun. Bu benim yaptığım kasamı. Evet. Açtık bilgisayarı. Başlatılacak bir cihaz bulunamadı. Hmm, demek ki S S şeyimiz, hard diskimizde bir sıkıntı var. Bunun hard diski neredeydi abi? Şurada. Sökelim hard diski. beş yüz gigabaytlık elimde olması lazım benim ya. S S D takalım olmaz mı? S S D takalım buna ya. Ağlamasın. Yarına kadar bitmesi lazım. G T X. Başka bir sıkıntımız daha var ama. Ne var acaba? Sorunumuz sıkıntılı hala. Yeniden başlasın bakalım. Diğer makineyi alalım o sırada. İnşallah yanlışlıkla günü geçmemiştir hiçbir şeyin ya. Burada overclock edeceğiz. Overclock edek.
Yok abi yok. Bak ne güzel insanlar overclock edecekleri zaman bize gönderiyorlar. X M P açık olsun. Aynen. Kaç istiyorsun sen? dört bin on altı megahertz. En fazla diyor. bir buçuğun üzerine çıkartmayın. bir kırk beş yapalım o zaman. Hı. Şöyle yapacağız. Ee, bir kapatalım. Ay kaydetmedik ki. Dur. Bilgisayar açılacak yok, açılmadı. Az önce nasıl yapmıştım ya? Hı, böyle yapmıştım. bir kırk beş verelim. RAM'lerde E X M P'yi açalım. Açamıyoruz. Neyse çok da kurcalamayalım o zaman. Değişikliği kaydet ve yeniden başlat. Bundan iki saniye. Ha, bundan şey yükledik. Çalışsın. Şunu kapat. U S B'yi sökelim. Diğerine geçelim. Testi açalım bunda. iki dakikada hemen. Terbiyesiz terbiyesiz şeyler ya. on bir F P S niye alıyorsun ya? Almaman gerekmiyor mu on bir F P S? Az değil mi yani on bir? Bu süper. Ha, bunun testine bırakacağız sadece. Ay ben buna ne yükledim? Yanlış bir şey yükledim galiba. Aynen yanlış bir şey yüklemişiz. Overclock şeyini yükleyecektik. Şunu yükleyecektik. İyi, para kazanmaya başlamışız ha. üç bin üç yüz dolarımız var. Süper. Aslında üç bini şu otomatik bağlamayı alsak mı artık? Bence alınabilir. Bunun ekran kartı mı sıkıntılı acaba? üç bin altı yüz altmış puan diyor. Bunu bitirdik sanırım. Bunun parasını alalım o zaman.
Gönder abi. Yok yok, mark skorları vallahi uğraşamam. Gönder. Elektrik faturamız. Öde. Görmezden gel. Bir tane bilgisayarı bitirmedik mi biz? E bu ne? Buradaki ne? Ha, bunu daha çözmemişiz, pardon. Şu bitti sanırım. Bunda bir sıkıntı yok. Yer değiştirebiliriz. üç bin altı yüz altmış. Yine bunda da bir sıkıntı yok ama bakalım. Şunu da bir şey yükleyelim. Stres testi. Bir test etsin bakalım ne sıkıntısı var. Bir de şey yükleyelim. Şu overclock yükleyelim. Belki C P U'da falan bir sıkıntı vardır ısınmalarda. Hmm, bunun başka bir sıkıntısı var. Ne olabilir? Termal macun olabilir belki. Hmm, bu değil. RAM'de mi bir sıkıntı var? RAM'de de bir sıkıntı yok. Sökeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok maalesef. Belki de anakart arızalı. Bilemezsin ki. Şimdi bir de güç kaynağını da sökelim mi? Belki güç kaynağı sıkıntılı. Hmm. Şimdi güç kaynağında bir sıkıntımız yok. Onu öğrendik. Anakarta gelelim. Anakartta bir sıkıntımız yok. İşlemcide bir sıkıntımız yok gördüğümüz kadarıyla. Termal macun sürdük. Bunu takalım. RAM'de bir sıkıntı var mı? Onda da yok. Ekran kartında da bir problem yok.
Virüs falan mı? Başka ne olabilir? S S D'yi ben buna yeni taktım zaten. Ben taktım aynen. Acaba hard disk mi takmam gerekiyor? S S D taktım niye mi? O da bir seçenek ama saçma olur. Sonuçta adam hard disk kullanıyor. Ben S S D takmışım. Daha iyi bir şey yani mantıken. Bunun bir sıkıntı olacağını düşünmemekle beraber şöyle deneyelim bir de. Belki budur hakikaten. Oyunun öyle bir mantığı yoktur mesela. Oyunun hakikaten böyle mantığı yok abi. Anladım gerçekten. Teşekkür ederim. S S D'mi de alıyorum. Git buradan. S S D'mi de aldım ya. Terbiyesizler. Hard disk. Büyük bir ihtimal öteki de onun sıkıntısıydı ya. Onda da herhalde S S D taktık. Farkında olmadan belki bir ihtimal. Toz filtresi nerenin toz filtresi ya? Arkanın değil. Ön tarafı mı acaba? Üst tarafı dur. Yanlışlıkla arada toz filtresi. Oğlum başka kasanın toz filtresini mi çaldık? Ha, alttan sökmüşüz toz filtresini. Pardon reis. Yarına kadar ha, buna bir de şey yükleyeceğiz. Pardon. Dur. Sen yeniden başlat. U S B ver. İşletim sistemi yükleyeceğiz buna. Format atacağız yani kısaca. Ee, sana da bir test yapalım bakalım. Sonsuz test başlat. Bunun neydi derdi? Bilmiyorduk sıkıntısını. Oo, yetmiş dereceleri çıkıyor. İşlemci ısınıyor olabilir. Bulacağız. Sökelim. Belki bu kasa fanları sıkıntılı. O da olabilir. Abi tıklar mısın? Bu değil. Bunu da tamamen sökmemiz gerekecek arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Üzgünüm ben de maalesef. Bunlar bitti. Bunların paralarını bir alalım mı?
Hmm, bulamadık hala. Bunu da sıfırdan sökeceğiz abi. Hiçbir çaremiz yok. Üzgünüm. Büyük bir ihtimal anakart olabilir ya. Hani genel olarak bir hata da vermiyor. Mavi ekran vermiyor. Hard diskte bir sıkıntı yok. Şimdi şuradan anlayacağız zaten. Anakart değil. Onu bulduk. İşlemci değil. Onu bulduk. RAM değil. Onu bulduk. C P U soğutucusu değil. Ne eksik burada? Güç kaynağımız eksik. Güç kaynağını sökmemişiz pardon. Yok, güç kaynağı da değil. Bunu ben takmadım ya. O zaman geriye bir tek hard disk kalıyor. Hard disk mi? Evet. iki terabaytlık hard disk bozuk. Bunu hard disk sipariş edeceğiz. Zaten diğerleri kargoda. Bir tanesi burada. Diğerini alamıyoruz. Ee, iki terabaytlık hard disk sipariş edelim hemen. Hmm, bir de şu şeyi alacağım ya. Otomatik bağlama aracı değil de çabuk kablolama aracı. Yarın gelsin bunlar. iki üç tane makinemiz var zaten. Onların işini de halledelim. Gün sonu. Buna çok tıklamamak lazım. Az önce yanlışlıkla iki gün atladım. İşte bütün parçalar tek tek. Aa, belki de S S D varmış bunda bak. Yok, tamam, sıkıntı yok. Şu an S S D değil problem. Hallettik. Oh ya, şu kablolama olayından kurtulduk bak. Tek tek tıklıyorum hemen oluyor. Ya dur, ekran kartı yok ki.
Gelişiyoruz arkadaşlar. Geliştikçe de dükkanımız ilerliyor. Teşekkür ederim hayatım. İşletim sistemi yüklü değil. Ha tabii yeni şeye taktığımız için yüklü değil. Sen de haklısın reis. Hemen bir format yirmi T L'ye. beş yüz dolarımız kaldı. Yine fakirledik. Birazdan kira ödeyeceğiz bir ara. Evet. Açalım ekranı hemen. Verelim bir gücü. Ekrana görüntü gelmiyor galiba. Aynen. Ekrana görüntümüz yok. Bakalım ekran kartımız arızalı mı? Bozulmuş. bin altmış üç gigabayt. Var mı elimizde? bin altmış Founders Edition var. altı gigabaytlık. Bunu takalım. Ver coşkuyu bakayım. Ne olacak? Fanlar dönüyor. Ekranda hala görüntü yok. Hmm, sök abi. Sök yani, yapacak bir şey yok. Aa dur. Ekrana hemen gaza geldik, söktük. Ekrana kabloyu bağlamadık ki görüntü gelsin. Bak. Fazladan söktük. Süper basitti, easy'ydi, kolaydı. Bunda da bir sıkıntı var. Bakalım. Buna da görüntü gelmiyor sanırım. Aynen. Bunda da ekran kartı pert olmuş. Bu bizim verdiğimiz kasalardan mı acaba? R dokuz iki yüz seksen şunu takalım. Şu an görüntü geldi ama başka bir sıkıntımız daha var. Okey, ne olabilir o sıkıntı? Bunlarda var mı bir sıkıntı? Yok. O zaman hala anakart olabilir. Devam ediyoruz. Ya da hard disk olabilir. Aynen. S S D patlamış bunda. Ya S S D de patlamamış. Devam. Sorunu bulana kadar. Belki de güç kaynağımız pert.
Yok. Güç kaynağımız pert değil. O zaman anakart yani. Başka bir seçenek kalmadı zaten. Ya da toz mu sadece? İhtimal. Yok, anakartta da sıkıntı yok. Anakartı geri takalım o zaman. İşlemcide belki termal macun yoktu bir ihtimal. RAM'inde de sıkıntı yok. S S D'sinde sıkıntı yok. Hard diski var mı bunun? Aynen. üç yüz yirmilik varmış. Şu bir terabaytlığı takalım ona ya. Ne oldu? Ha, şey yok. Güç kaynağını kasaya koymayınca arkadaşlar kablosu çıkmıyor biliyor musunuz? Aynısından takalım. Aynı ekran kartından yani. Ver coşkuyu, kolonlar inlesin. Şunu sök. Kesin laf yapacak diyecek yine ikinci el taktınız da falan da filan. Piyasa düşük abi, piyasa. Yapacak hiçbir şey yok. Piyasa pahalı. Dolar olmuş bilmem kaç. Sen gelip bize neler anlatıyorsun. Tamam. Onu da koyalım kenara. Güzel. Günümüzü bitiriyoruz. beş yüz dolarımız var. Geliştik. Güzelleştik. Büyüdük. Dükkan iyi gidiyor ya. Ben biraz daha şey bekliyorum açıkçası. Hani bu üç binler, iki bin seksenler falan bekliyorum ama umarım gelirler. Kendileri. Bunun işi bitti değil mi? Aynen, bunun da işi bitti. Teslimat alanı yerleştirelim. Paramızı toplayalım. P C ve satın alma kulaşından da Ha, P C Bey diye bir şey çıkmış. Ona para mı ödeyeceğim ben P C Bey için? Hmm, kullanış parçaları satabiliyorsun. E güzel. Satılır. Bak bunu ben bilmiyordum. bin beş yüz dolara para topla diyor. Yok abi ya. Vallahi yok. İstemiyorum. Bunun da parasını alalım. Ya ben seni zaten yapamıyorum. Yıldızım düşük geldi. Sen git de yenisi gelsin abi. Abim. Hadi abi. Okey. P C B'yi satın aldık. Yarın gelecek şekilde. E şimdi satın alabiliyor muyum direkt? Okey. Program etti. Kaldır P C Bey. Kendi elimizdeki parçaları satabiliyoruz. Bu güzel bir şey. E, elimizdeki o boş veriş duran ikinci el bütün parçaları koyalım o zaman. Mantıken. Onlardan biraz bakalım kâr edebiliyor muyuz? Eğer kâr edebiliyorsak hiçbir şekilde uğraşmadan direkt şey yaparız. Açık arttırma etiketini almak için. Açık arttırma mı? Hadi canım, bilgisayar toplayıp mesela açık arttırmaya koyabilir miyim? Aa, bak otomatik bilgisayar da satılıyorlar. Bunlar ikinci el ama herhalde değil mi? Aynen. Masamızdaki beyaz etiketleri. Nasıl kullanacağım? Mesela bunu satmak istiyorum. Envanterim nerede benim bu lokasyonda? Burada mıydı? Hmm, aynen. Şu kullanılmışların hepsini koyalım eBay'e ya. Açık arttırmadan gitsin. Ne duracak elimizde? Bak bir sürü şey var. Yani sıfırları ee, yani sıfır alırız sürekli. Öyle söyleyeyim. Hatta şunu da koyalım ya. Şu da gitsin elimize. Sonra herhalde teklifleri kabul etmemiz lazım. Bak oyunda yeni bir şey gelmiş. Ben de sizlerle beraber öğrenmiş oldum. eBay'e koyuyoruz.
Okey. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik efendim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Tekrardan diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi, iyi ya da kötü yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.